Bunlar mı Ömer'in anne babası? Bak bak. Ne diyorsunuz siz? Ne dediniz demin? Mümtaz. Mümtaz Bey ne oluyor dedim sana? Mümtaz Bey. Mümtaz. Ne oldu diyorum sana Müm- Mümtaz Bey? Mümtaz Bey.
Gözün üstlerinde olsun.
Şu işleri burada yapma ya Ali. Hani yap yapman gerekiyorsa da ben görmeyeyim.
Gözünü kapa o zaman. Sürek avına çıkıyoruz farz et.
Neymiş zavallı hayvanın suçu?
Arazime girdi.
Bu bizim kumarhane işiyle mi alakalı?
Vurunca anlarız.
Dur. Gitmeden sana iyi haber. Mert haberi çıkarmış.
Bu mu iyi haber?
Ömer bize son bir kıyak yapmış.
Bir mektup var diyor burada. Mektup mu yazmış Ömer?
O mektup bizim en büyük güvencemiz Ali. Ömer'in itirafı. Kendi ağzından. Arkadaşlığın kralını yapmış bize. Ha?
Kes sesini.
Ne?
Yok sana demedim. Niye yapmış Ömer?
Utançtan.
Niye utansın ki? O bir şey yapmadı.
Kendi yaptığın şeyden utanmazsın ki oğlum. Başkalarının senin yaptığını sandığı şeyden dolayı utanırsın. Kendinden düşün. Katil adam utanmaz. Ama utanç adamı katil yapar.
Cengiz, bildiğin yok.
Bu dersi de iyi öğrenmişsin ya.
Hangi ders o dayı? Beni seven herkesi kendimden uzaklaştırma dersi mi?
Hayatta öyle şeyler vardır ki yeğen, mutlaka yapılmaları gerek. Ama yapılması için mutlaka yalnız yapılmaları gerek. Yalnız.
Sen söyle o zaman dayı. Bu kadar şeyi bilip de yapayalnız kalmak nasıl bir şeydir?
Yeğen, yalnız kalan bir adam hiç yalnızlığından kimseye bahsedebilir mi? Ha? Hayır, bahsedemez. Yalnızlık yaşamda bir an, hep yeniden başlayan, dışından anlaşılmaz. Yalnızlık kocaman bir yalan, kovdukça kovalayan, paylaşılmaz. Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılırsa yalnızlık olmaz. Şimdi gelecekler. Sıra son derste.
Dinliyorum dayı.
<laughs> Yo yo yeğen. Benim sana ders verdiğim yeri geçtik. Boynuz kulağa geçti. Çırak oldu usta. Şimdi ben seni dinliyorum. Söyle bakalım. Ne yapmam gerek usta?
Dayı.
Söyle usta, söyle. Ne yapmam gerek?
Gitmen gerek dayı.
Nedenmiş o?
Fazla girdin işe. Ali peşine düştü. Ali kokuyu aldı dayı, vazgeçmez. Bulur seni.
Beni bulursa?
Seni bulursa beni bulur.
Hmm.
Söyle yeğen.
Beni tehlikeye atmamak için ortadan kaybolman gerek dayı.
Hmm.
Dayı, içimden bir ses boş durmayacağını söylüyor.
Yeğen, hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yapmak gerek. Ama mutlaka yalnız yapmak gerek.
Dayı, bu senin son görüşüm değil. Anlıyor musun beni?